Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kadir ve bugün sizlerle birlikte Counter Strike'da 1v1 oynuyoruz. Yanımda Gökmen var. Hoş geldin Gökmen.
Hoş bulduk.
Kuleye çıkmak yasak, bunu bilmiyor muydun?
Bilmiyordum. Öğrenmiş oldum.
Aa!
Oha, helal olsun.
Lan!
Ne yapıyor Kadir?
Baba o hileyi <laughs> kapat.
<laughs> Kanka vallahi hile yok bak. <laughs> Ay geçti geldi. Kanka yemin ederim hile yok bak, söz ver. Ciddiyim yani.
Tamam hadi başlıyoruz.
Hile falan açmadım. Yani beni biliyorsun. Bak bak bak.
Kanka o MP freeze time. Yani bekleme süresi maç başlarken. Round başlarken.
Tamam, problem yok kardeş.
Lan.
Ne yapıyor kanalda?
Ne?
Ne yapıyor kanalda diyorum.
Daha ilk video kanka Allah'ın izniyle.
<laughs> Ay.
<laughs>
<coughs> Aga biliyorum beni. Ben fazla gülen biriyim. <clears throat>
Hacker.
Oyun grafikleri bir an değişti lan benim. Evet, el veriyorum.
Onlar avantajlı biliyorsun değil mi Gökmen?
Hangileri?
Kaybettikleri. Lan bu da bir avantaj.
Doğru kanka. Az önce kazandıklarım da yeni kanal açtığın içindi yani. Ayıktım. <clears throat> Kanka konu açtım, muhabbet edelim lan. Oha. Deagle vs Deagle gel kanka.
Tamam.
Bıçak gel oç.
Deagle gel.
Deagle kanka dedim. Espri yaptık. IQ.
Hem. Aim hack open.
Bıçak gel dedi, gittik taradı. <laughs> Biliyorsun değil mi onu?
No more talking.
<laughs> Ay.
Now we fight.
Lan ne gülüyorsun? <laughs> Gülme lan.
Al.
El verdik. Salıyoruz işte.
Now is the time.
O benim AWP'm.
Gene devam değil mi?
Onu hemen bırakıyorsun. Kanka AWP mi? Tamam al. Deagle kanka. Ay AWP kanka AWP. <clears throat>
This is what we have been working for.
Malım ben. Ben malım.
Biliyordum kanka. Neden söyledin ki? Ben biliyordum zaten. He Gökmen.
Şuraya bir tane mellegi koyarsın olay biter.
Guys, I tell you, kill them all.
<clears throat> Başka? Hadi canım. Sislatma uç. Ana vurmadı.
Ya öl.
Peki.
Lan ben niye yerimde duruyorum Allah'ım? Oğlum ben sana kaptırmayacağım bunu. Kaptırmam.
İlk videoda kaybetmek de çok koyar be sana.
Ya oğlum kaybetmeyeceğim için.
Come on, come on, let's go.
Emin misin? O kadar kararlı olma canım benim. Ben senin ilk video olduğu için telaşlı olduğunu düşünüyorum. Of, of, of. <laughs> Yemin ederim <laughs> nasıl ananın ağzı.
Kesin no scope.
Tamam bokunu çıkarmayalım yani.
Kesin.
Kanka cidden no scope attım.
Tabii canım.
Artık bu oyunun tekrar yoktur ama izleyebiliyorsan izle. Bak mesela bir tane daha no scope mu gelecek? Şu anda scope açıyorum çaktırma.
Amına.
Daha round vermeyeceğim oğlum sana.
Kalan round 2 verme yani bir zahmet. Şimdi alırsam oyun biter.
We must win.
Ben alırsam da berabere.
Devam eder.
Aa!
Ama GG oldun kardeşim. Sikerim ha. Sikerim ben böyle oyunu.
<laughs>
Ya. <laughs> Tamam beyler.
Canın kaçtı.
4.
Ya abi bak.
<laughs> Devam ediyor muyuz kanka?
Aynen. Ben bu sefer counter olayım.
Sesim nasıl geliyor bu arada?
Güzel geliyor.
İyi.
Ben bu sefer counter'ım.
Tamam.
Let's get this done.
Hiç sıfırlamana gerek yok.
Stay frosty.
Ben bir kanalın, kanka senin kanalın izleyicisi olarak benle <clears throat> 1 vs 1'lerin devam etmesini istiyorum. Lan kaçma artık. Ben durdum, o da durdu. Dalga mı geçiyorsun?
Are you serious? O!
Anladım. <laughs> No deagle.
Al. No scope.
Fuck. <laughs> Yaram. <laughs> Siktir git amına koyayım. Scope açtığını gördüm.
Ya tamam, videoda görürsün.
Göreceğiz.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Tamam.
Buraya özel olarak ayıracağım zaten.
Aha lag girdi bak. Girmese mesela ölmezdim bak şimdi.
Hadi ya, vallahi eklesene bana bak. Özledim vallahi eklemeni.
Let's move out.
Vurdum mu ben?
Hayır. Ben vurdum mu?
Hayır.
Şimdi
Yok.
siktir git lan. Kanınız çıktı.
He, vurmuş. Tam kafana hedef aldım da. Kollarım ağrıdı lan.
Kanka aslında bir muhabbet bulsan konuşuruz da.
Move it, move it.
Muhabbet yok.
Böyle mal mal sadece oynayınca insan canı sıkılıyor lan.
Aynen. Aynen yani izleyenlerin de falan canı sıkılıyor bence.
Aynen. İzleyen 5 kişi var zaten. <laughs>
Niye şimdi dalga geçiyor?
Let's go, let's go, let's go.
Daha geçiyorum kanka, kanal yeni ya, o yüzden diyorum yani. Ayıktın.
Arkadaşlar <laughs> rez alın.
<laughs> Sikin yorumları falan. Kanka hiç çıkmasaydın.
Ben ne yaptım ya? Uf. Niye çift zoom açtım?
Eğilmesem gidiyordum.
Time to earn our stories.
Şey olarak yani öndeyiz.
İşte eskiden Kadir hep beni alırdı. Şimdi bakıyorum da. What? What? Ya aga.
Hadi abi. Gel.
Geleyim canım.
Al işte bak. Ben orada Deagle'la bekliyorum.
Kanka senin bir suçun yok.
Adam
Ben lag'a girdim bak, o doğru.
Let's roll.
sakin sakin.
Kanka şu silahları atıyorsun ya bir anda, çok havalı oluyor.
Hadi Gökmen. He? O ısınma bitince havalı oluyor oğlum.
Bak bak bak. Oha. Hop hop. Bir daha.
Oh be.
Hacker. Kanka bu kanalda Minecraft
Move it.
Evet.
çekmeyeceksin inşallah herhalde.
Çekeceğim tabi oğlum, saçmalama.
Full CSGO çekseydin keşke ya.
Ne?
Full CSGO çekseydin keşke. Bir dakika, sen oraya ne ara geçtin? O hilenin ismini bana ver hemen. Oha!
Flyhack. Flyhack. Nokta exe.
Lan 3 can var.
Ya yanından geçti.
3 3 3 3. Anlıyor musun? 3. 1 2 3.
1, 2, bu da benimki.
Öldüm kanka, bir can var.
Yemin et.
Kanka.
Aa. Ah. <laughs> Lan neden saldım ben bu maçı?
Bu maçımı az önceki maçta ben aldım yani, hatırlatırım.
Şey pardon, roundu diyecektim.
Mal.
Gel no scope.
Okey. Sen nasıl kapı sandın? Orada dürbün açmış bekliyor göt.
Tabi tabi görürsün oğlum. İzleyeceksin videoyu nasıl olsa değil mi?
İzleyeceğim lan, izleyeceğim. İlk videoyu bana at, olur mu? Gizli. Gizliyi al kanka, ilk videoyu bana at.
Tamam görürsün.
No scope gel lan. No scope gel lan.
Sana yeter bu kadar avantaj.
<laughs> Ya siktir. No scope gel, no scope.
Avans.
Aga kazanırsan 1-1.
Ya gel.
Free fire zone.
No scope gel.
Aynen 3 olan kazansın.
No scope gel.
Tamam.
Bak no scope dedi. Ya siktir git amına koyayım.
Oğlum vallahi no scope bak.
<laughs> Ya he he.
Let's go.
Kur'an çarpsın no scope görürsün videoda.
Kanka.
He.
Boynu salayım da şey yap. İzleyicileri üzme. Za. Abi bir saniye, bir saniye. Az önce 1-0 başlamıştı.
Tamam. E sen de 1-0 başladın. Ya oğlum o önemli değil, ağlama şimdi.
Tamam. Siktir lan. Bir birdir.
Al. Şimdi aldın o bir elini.
Bir dakika, 2'de mi bitiyor?
Ne?
2'de mi bitiyor?
Yok. 3.
Kanka yarım saat video mu yapacaksın? Zaten konuşmuyoruz etmiyoruz. En uyuz olduğum şey.
İyi peki tamam 2 olan kazansın.
Ya benim aleyhime gelir yani. No problem, no sıkıntı yani. Abi malım.
Kesin ben o tarafa bakarken vuramadım beni tersini.
Harbiden ya. <laughs> Vuramadım ama. Ama şimdi vurdum bak. Abi şaka.
<laughs>
Abi şaka. Of. Sen ne benim AWP'm alıyorsun ki? O benim AWP'm. Bırakır mısın onu?
Bıraktım zaten.
Aferin.
Sen gel no scope kanka, çok soruyor no scope.
Tamam.
Scope açtığını gördüm.
Siktir git, arkanı dönmüştün. <laughs> Ya hayatı kolpa. Allah.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Böyle kolpa yok ya.
Bak gördüm diyorsam gördüm.
Ananı bıçak aldım yanlışlıkla sadece.
Ha pardon, no scope'tu gel.
Oh. <laughs>
Ben no scope diyorum adam.
Kanka scope açmadım ki.
No crosshair.
<laughs> İşte bunu diyecektim bana. Tamam kanka. Aa doğru lan. Dürbün açınca crosshair oluyor. Kroş. Kroş.
<laughs> Dürbün açan amına korum.
Tamam.
Oş, oy.
Bak oğlum sesi geldi. Sesi geldi. Skop'un sesi geldi. Skop'un sesi geldi. Boş yapma.
<laughs> Kapısını ben bile duydum. Tamam kanka.
We must work together.
Oğlum bak tamam skop falan değil, adam gibi oyna.
Tamam. <laughs> Ay. Sen şimdi bir de dersin verdiğim elleri alıyorum.
Yok öyle bir şey demeyeceğim ama izle. Sadece izle.
Mal valek mi var? Nasıl gideceğim? Woo.
Ay komik şey. Bu bir avanstı.
Ya.
Daha sana kesinlikle bir şey yapmayacağım.
Lan 3 el alsam, pardon bir el alsam daha Yo 3 el alsam daha çeviremeyeceğiz zaten.
Tolerans.
3 kanka.
2 elma.
Hadi gel deneyelim gel. Bak. Hop hop. Kanka 2 scope açtım ya.
Ah! Kanka şimdi alırsan roundu bitiyor maç. 7-2 rezil olduk amına.
He doğru.
Let's go, let's go.
<laughs> Hop. Lan nasıl vuramadım?
Lan ver almayayım el dedim. Heyecanlandım.
Ben de dökeceğim.
Korktum lan.
<laughs>
Al hadi al, havada al. Bir havan olsun. Mal amına koyayım. <laughs> Böyle mi?
Neden lan, ne oldu?
Allah'ım kitabı böyle mal yok. Bütün her şeyi boşalttı alamadı.
Let's go.
Desert Eagle oğlum bu. Seker mi seker. Siker mi de siker ama yani.
Hadi oğlum bıçağı aldım elime geziyorum. Neredesin? Bak buradayım, vur. Kanka dalmıyorum ki ben sana. Maksat video uzasın.
İyi gel lan.
Uzasın.
Kanka maksat video uzasın ha. Uzasın ha.
Ya he he.
<laughs> Ciddiyim bak, bıçak dalıyorum, görmüyor musun? Ya sen kaşındın. Ben diyorum milletin izleyicinin eli olmasın diye eli bırakıyorum. Bu gelmiş hala bana he he diyor.
Tabii ki. Susarsan ses kasacağım da.
Siktir git gavat. Kanka adamsan yukarıdan gelsene değil. Bir el adamsan yukarıdan gelsene. Yer mi yer mi?
Of sus ya.
Yer mi yer mi yer mi yer mi yer mi?
Son round geleceğim. Son round. Son round. Bak son round geleceğim, söz. Delikanlı adam sözü.
Kanka atalarımız ne demiş? Veremeyeceğin sözleri tutma canım benim. İte bak ite. GG motherfuckers. Bitiriyorum kanka.
Abi.
Bitiriyorum.
Aa!
Tamam lan, 3 olan bitirsin kanka.
Yok yok, video çok uzun oldu.
<laughs> Eğlence çıksın. Eğlence çıktı amına koyayım.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Allah'a emanet, götümü kaç.
Görüşmek üzere. Amına koyayım senin bak.
<laughs>
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.